Merhaba. Çok sıkılıyorum. Yapacak hiçbir şey bulamadım. Çizim yapıyorum günlerdir. Çiz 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 bir yere kadar. Biraz da dedim yüzümü çizeyim ama galiba Bonnie'den yapamayacağım. Bir saniye izin verir misin? Aa, bir, bir saniyeni rica <laughs> edebilir miyim? Şöyle şu saçı bir toplayalım. Bonnie'den kurtulamıyoruz. Siz bu köfteyi gördünüz mü? Tam bir köfte. Bak Bonito. Hiç durma ama, tamam mı? Hiç durma. Ne yapacağım? Şunu süreceğim. Maybelline Fit Me'nin yüz on numarası. Aynayı unuttum. Alıp geleyim. İnanılmaz sıkılıyorum. Bunu bana doğum günü hediyesi çok yakın bir arkadaşım Seda almıştı. Böyle kutu, içinden Beauty Blender çıkıyor. Ben çok kalın sürmüyorum bu fondöten bıdısını. Çünkü normalde fondöten de sürmüyorum. Şu an niye sürdüğümü de bilmiyorum. Sanırım cildim çok kötü, o yüzden sürmek istedim. Öyle aşırı ince sürüyorum. O yüzden çok fark etmiyor sürmekle sürmemek. Bayağı iyiymiş bu ya. Ben bunu ilk defa kullanıyorum. Seda bunu görürse kızacak. Niye kullanmadın? Ben sana kullan diye aldım. Her yerimde sivilce çıktı. Her yerimde. Şöyle üç tane sivilcem vardı. Şu an geçiyor gibiler. Aslında simetrik durmuyor ama araları o kadar eşit ki birleştirdiğinde eşkenar üçgen falan çıkıyor. O dereceydi yani. Bunu geri koyalım kutusuna. Sonra şundan Biolis'in Concealer'ı Close It yazıyor. yüz otuz numara. Yine porselen olanı. Çünkü aşırı beyazım. İnanılmaz beyaz bir tenim var. Neden bu kadar yaptın diyeceksiniz. Çünkü canım öyle istedi. Azıcık koklamasan mı acaba oraları ya Bonito? Bu biraz şöyle. Gözümün üstünü sadece şöyle dağıtıyorum. Bu süngeri de Beauty Blender'ı da bana doğum günü hediyesi yine arkadaşım Esra almıştı. Bana niye bütün arkadaşlarım Beauty Blender almış ya? Gören de böyle sürekli makyaj falan yapıyorum zannedecek. Neyse, en azından yaptığımda düzgün şeylerle yapıyorum. E, bayağı hepsini dağıtmış oldum ama Bonnie inanılmaz meraklı bir kedi. O yüzden yeni bir şeyin kokusunu aldığı zaman çılgınlar gibi kokluyor. Sonra ağzına alabildiğini alıp kaçıyor. Gel bakayım buraya. Ne oldu? <laughs> Aynada kendini gördü, korktu salak. Korktun mu? Michael Jackson olma yolunda ilerliyorum evet. Far süreyim. Önce şu diplerine. Ha, kullandığım palet de Revolution Pro'nun şu aşırı güzel renkleri olan paleti. Aşırı profesyonel olmayan fırçam ve aşırı profesyonel olmayan tekniklerimle makyaj yapıyorum. Yani işim bir yere sürekli gitmek değil, günün sonunda işi bitirmek diyeyim artık. Evden çalışıyorum genelde zaten ama evde zorunluluktan kalmak da inanılmaz sinir bozucu ya. Hiç, hiç hoşuma gitmedi yani. O kadar gitmedi ki anlatamam. Mavi yapayım. Ojelerimle uyumlu olsun.
Evet, az önce beyaz sürdüm fırçayla, şu an mavi sürüyorum. Sonra tekrar üstüne arka tarafıyla beyaz. Kim ne diyebilir ya? Kim ne diyebilir yani? Şöyle çizgi çeksem. Çizgiyi şu fırçayla çekeceğim. Gerçekten bok gibi yapıyorum. Yani sıfır şaka. Kelimenin tam anlamıyla bok gibi oluyor. Zaten bence bu arada bence yani yaptığım en çirkin makyajı bile eyeliner çekince adama dönüyor. Eyeliner yüzümün bug'ı gibi bir şey. Sonra şununla biraz daha beyaz alacağım. Sonra üstlerini böyle dağıtacağım. Yani işte idare ediyor. Şimdi eyeliner. Eyeliner'ım Maybelline New York'un Lasting Drama Matte siyah olanı. Bir waterproof'unu alıyorum, bir bunu alıyorum. Hangisini daha çok sevdiğime hiçbir zaman karar veremeyeceğim galiba. Bok gibi oldu. Ve şuraya bulaştırdım. Üste. Yani saldım ya. Vallahi saldım. Gerçekten saldım yani. Bu taraf da tam tersi düzgün oldu yani. Şaka gibi gerçekten. Neyse, bu tarafı çirkin yapayım, o tarafı güzel. Uğraşamayacağım hiç vallahi şu an. Yapmışsın, silmişsin. Şöyle poz verirken de şöyle elimi şuraya koyarım. Şöyle tamam ya, halloldu. Evet, rimelim de Essence'in What the Fake Volumizing Fibers yazıyor. Turkuaz renkli olanı. Bunu ben rimelim bittiği bir zaman böyle uygun bir şey olsun, beni idare etsin diye aldım. Rimele aşık oldum nedense. Ama kuvvetle muhtemel olacak olan şu: üretimden kaldırılacak ya da çok ciddi zam gelecek buna. Nasıl? Çirkin makyajım. Şu taraf çirkin, bu taraf sort of. Şimdi kontür montür yapabilirim artık. Çingene bohçasına döndüreceğim kendimi yine. Bitti. Çünkü kontür yapmayı beceremiyorum. Gittikçe daha da çirkin olacağını fark ettim. Şimdi ruj. Bir tane güzel, hatta bir sürü güzel nude rujum var. Önce bir seçeyim. Bunu süreyim ya. Bu da Avon'dan Mark Liquid Lip Liquid Matte yazıyor. Nude Vibes olanıymış. Gerçekten çok uyumsuz oldu. İnanılmaz uyumsuz oldu ve çok içeri sürdüm. Size şey yapacağım bak şimdi. Peach Lips diye bir şey var. TikTok'ta gördüm.
Bu. Böyle yukarı aşağı yuvarlıyorsun falan. Şuralarını şey yapıyorlar, böyle fondötenliyorlar ya da siliyorlar. Sonra tam peach lips oluyor. Saçımı da açayım. Papatyamı da takayım. Bu papatyayı da annem geçenlerde teyzemin deposunda bulmuş. Benim eski oyuncaklarımı buldu. Bütün eski oyuncaklarımın olduğu bir şey vardı. Ondan sonra onun içinde böyle kuaför oyuncağı var Barbie bebek için. Onun içinde çekmecede buldum. Çocukluğumda çok takardım böyle tokalar. Keşke şu anda olsa taksam. Bak saçı atınca güzel. İyi, o zaman ben kapatayım. Montajlayayım, yükleyeyim. Bakalım bugün yükleyebilecek miyim? Hadi gel bay bay yapalım Bonita.